Washington'da, Beyaz Saray'da Biden'la bir araya gelebilirse ve hani hangi konuda nasıl neyi anlaşabilirlerse ona bağlı olarak Erdoğan Türkiye'nin içinde yeni planlamalar, yeni bir projeler işte neyse başlatabilir.
Şimdi size Dostoyevski'nin Yer Altından Notlar eserinden tembellikle ilgili bir bölümü bayramda yararlanmanız için okumayı deneyeyim. Keşke boş duruşum aylaklığım yüzünden olsaydı. Tanrım, o zaman kendime ne büyük bir saygı duyardım. Hiç olmazsa tembelliğim, güvenilebileceğim belli bir özelliğim var diye kendime en büyük saygıyı beslerdim. Birisi benim için kim bu adam diye sorunca tembelin biri karşılığını verirlerdi. Böyle bir söz duymayı çok isterdim. Benim de belli bir özelliğim, hakkında söylenecek bir söz olacaktı. Ne demek efendim tembelin biri, şaka değil bu, bu bir ünvandır, bir mevkidir, kusursuz bir meslektir. Alay etmeyin, bu böyledir. O zaman haklı olarak birinci sınıf bir derneğe üye olur, kendi kendimi saymaktan başka bir iş tutmazdım. Tanıdığım biri vardı. Lafitte şaraplarından anlamayla övünür dururdu. Bunu bir erdem olarak görüyor, kendisi hakkında en ufak bir kuşkuya düşmüyordu. Adamcağız sonunda yalnızca huzur içinde değil, üstelik böbürlenerek öldü. Bunda da çok haklıydı. İşte ben de onun gibi kendime bir meslek seçerdim. Tembel, obur. Ama öyle düpedüz obur değil. Şu bütün güzel, yüce şeylere ilgi duyan oburlardan olurdum. Nasıl, hoşunuza gitti mi? Ben buna öteden beri kafamı takmışımdır. Güzel, yüce şeyler. 40 yaşımda bana az çektirmedi. Ama 40 yaşımda böyle oldu bu. Oysa o sıralar, ah, o gençlik yıllarımda çıkacaklardı karşıma. O zaman kendime uygun bir iş bulabilirdim. Bütün o güzel, yüksek şeylerin onuruna içerdim. Kadehime önce bir gözyaşı akıtmak, sonra da bunu bütün güzel, yüksek şeylerin onuruna kaldırmak için hiçbir fırsatı kaçırmazdım. Dünyada ne varsa hepsini güzellik, yücelik açısından görür, en pis, en iğrenç şeylerde bile güzel, yüce bir yön bulurdum. İstediğim zaman gözyaşı dökebilen bir adam kesilirdim. Ressam biri kalkıp G ayarında bir tablo yaptı diyelim. Hemen böyle bir tablo yapmış olan ressamın onuruna içerdim. Çünkü bütün güzel, yüksek şeyleri seven bir adamdım ben artık. Canınız nasıl isterse adında bir yapıt mı yapıldı? Hemen canınız nasıl istersenin onuruna kadehimi kaldırırdım. Dedim ya, güzellik, yücelik adına her şeyi severdim.
Bu sırada herkesin kişiliğime saygı göstermesini isterdim. Birisi bana saygısızlık yapacak olsa yakasına yapışırdım. Huzur içinde yaşayıp debdebeyle ölmek. Bundan daha güzel ne vardır? Salıverdiğim göbeğimi, üç kat olmuş gerdanımı, zezilcesine havaya diktiğim burnumu görenler, bakın şu kalantor herife olunca böyle olmayız derlerdi. Siz ne derseniz deyin baylar. Yaşadığımız şu olumsuz çağda böyle hoş sözler işitmeyi kim istemez?